Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya'ya olan enerji bağımlılığını azaltma noktasında önemi artan ülkelerden biri de petrol zengini Venezuela. Venezuela yeraltında yaklaşık 300 milyar varillik petrol rezervine sahip olsa da dünya petrol üretiminde ilk 20 listesine bile giremiyor. VOA Türkçe Caracas'ta konunun uzmanlarıyla konuştu. Geçtiğimiz günlerde Amerikalı bürokratlardan oluşan bir heyetin Venezuela'ya beklenmedik ziyareti sonrası tartışılan konulardan biri de dünya enerji piyasalarında oluşan açığın bir kısmının Venezuela petrolüyle karşılanıp karşılanamayacağı konusu. Resmi verilere göre geçen ay günlük 788 bin varil petrol üreten Venezuela'da petrolün 600 bin varili Asya pazarına ihraç ediliyor. VOA Türkçe'nin konuştuğu uzmanlar, Amerika ile olası bir anlaşma durumunda Venezuela'nın Amerika'ya günde 200 bin, yıl sonunda da 600 bin varil petrol ihraç edebileceğini söylüyor. Venezuela Petrol Odası Başkanı Reynaldo Quintero, Venezuela'da petrol üretimi geçen yıl günde 700 bin varilin üzerindeydi. Mevcut üretim kapasitemiz ise 900 bin varile yakın. Elimizde önemli miktarda rezerv de bulunuyor. Amerika ile görüşmeler olumlu sonuçlanırsa yıl sonuna kadar günlük 1,2 milyon varile, doğru planlama, yeterli finansman ve yeni anlaşmalarla 1,5 milyon varile ulaşabileceğini öngörüyoruz. Günde 2 milyon hedefi içinse en az 1,5 yıl ve 8-10 milyar dolarlık bir finansman gerekiyor. Mevcut üretimi 400 bin varil artırmak içinse 3-5 milyar dolara ihtiyaç var. Enerji pazarının en önemli 3 aktöründen biri olan Rusya'nın yerini kısa vadede doldurabilmek mümkün değil ancak Venezuela bir petrol ülkesi. Rezervleri ve tecrübesiyle yıl sonuna kadar üretimini artırarak Amerika ve Avrupa'ya günlük 600 bin varil petrol sağlayabilecek tek ülke. Aynı zamanda Latin Amerika'nın en büyük gaz rezervine sahibiz ve bugün 3, 5, 4 milyar fit küp gaz üretimimizi kısa zamanda iki katına çıkarılabiliriz diyor. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.